Evet arkadaşlar. Size iyi günler dileyim arkadaşlar. Arkadaşlar artık kara sinek, yani yabancı arı, bunlara kesin çözüm arkadaşlar. Şimdi çözüm derken yaz geldi. Bizim bahçeli evlerimiz var. Bahçeli evlerde dışarıda bir gölgede oturuyoruz arkadaşlar veya bizce birazcık uzanacağız. Ama bizi rahatsız eden sinekler çok arkadaşlar. Şimdi bu sineklere çözüm için ben size şimdi tavsiyede bulunacağım. Şimdi bir çözüm yapacağız buna arkadaşlar. Kara sinek artık yok olmuş olacak. Yani sizi rahatsız edemeyecek. Sizi, bizi, herkesi rahatsız edemeyecek. Şimdi gittiniz bir tarlanız var. Orada bir tane ne bileyim bir çardak yaptınız veya pikniğe gittiniz, bilmem ne yaptınız arkadaşlar. Bunu yaparsanız yani sinekler size değil onlara saldıracak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunun size en büyük şeylerini tanıtayım şimdi. Arkadaşlar ilk önce bir tane kuru mayamız. Bak bir paket 10 gram. Tabii 10 gram kuru maya. Bunu kesiyoruz arkadaşlar. Bak yalnız ılık suda eritirseniz daha çabuk erir maya. Öbür türlü biraz toplantı yapar, toplama yapar, iyi olmaz. Bunu döktük arkadaşlar. Bunu karıştırıyoruz. Bak. Bak çabuk eriyor arkadaşlar bu. Onun için bunu bu şekilde eriteceğiz arkadaşlar. Kuru maya. Kuru maya da arkadaşlar gayemiz bir koku vardır. O kokuya sinekler çok sevdiği için sinekler ona saldırır. Bir. İkincisi, ikinci malzemesi arkadaşlar varsa pekmeziniz. Yani pekmez de çünkü çok cazip bir şey yapar. O da tatlı olduğu için çok çeker sinekleri. Onun için bunları koyacağız. Şimdi bunu da koyduk. Bak bu şekilde bunu da koyduk arkadaşlar. Bunu da koyduk. Bunu da karıştırdık. Arkadaşlar şimdi bu dinlenmeye alacağız bunu. Dinlenmeye aldıktan sonra bir saat kadar, 1,5 saat kadar dinlendikten sonra bunları şu şişeye dökeceğiz. Şimdi ben size birazdan onun deliklerini göstereceğim. Deliklerini. Bak arkadaşlar şişeyi delerken dikkat ederseniz Şu alt kısımlardan, çok yukarıdan değil bak arkadaşlar. Sinek uçtuğu zaman ilk önce yana gitmez, yukarı gider. O buradan çıkmak isteyecek arkadaş. Şu şekilde çıkmak isteyecek. Burada delik yapmayın arkadaşlar. Buradan alttan yapın. İkinci, üçüncü çizgiden. Buna deleceğiz. Deldikten sonra da bunun içine koyacağız bu maddemizi 1-2 saat sonra. 1 saat geçti mi arkadaşlar mayalanır bu. Maya kendini çözer. Onun için onu da size şimdi takdim edeceğim. Biraz mayalansın, bekliyoruz arkadaşlar. Şişeleri dediğim gibi buralardan deliyoruz bak. Şu şekilde sineklerin girmesi için ısıtıyoruz demiri. Kaç tane? 3-5 tane delin arkadaşlar, fark etmez yani. Bu şekilde deldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şişemizi deldik. Şişelerimizi biliyorsunuz buralardan deldik. Deldim. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, sinek yukarı gider, alta gitmez. Alttan bir kenardan çıkayım demez arkadaşlar. Onun için şimdi bunun kapağını açıyoruz arkadaşlar. Uygulama bu. Şimdi bir saat kadar dinlendirdik mayamızı. Mayamız oldu. Şimdi bu şekilde bunu boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da boşalttık. Şimdi kapağını da kapatıyoruz. Zaten hava alır. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladık bunu. Ama masa üzerine, ama bir tane sehpa üzerine, ama bir yere asabilirsiniz. Şimdi bu şekilde koyarız arkadaşlar. Bundan işiniz bitti. O kenarda duracak. Duvarınızın bir kenarına koyabilirsiniz. Az yüksekçe olursa sinekler biraz daha yüksekten gittikleri için daha rahat eder. Şu şekilde, bu şekilde arkadaşlar çözümü olabilir. Yani şimdi bundan sonra size sineksiz yıllar dileyim, günler dileyim arkadaşlar. Hadi iyi günler, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak sonuç, sinekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sinekler girer. Sinekler buradan girer, deliklerimizden gösterdik. Size delikleri gösteriyoruz. Buradan girer arkadaşlar, yukarılarda uçuşur. Bak bu 2 günlük arkadaşlar. 2 günlük sineğimiz bu kadar oldu. Çünkü bizim burada sinek diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Siz şimdi bunu yaptınız mı kara sineklere bir kere kesin çözüm, yaban arılarına kesin çözüm arkadaşlar. Onun için size iyi tatiller dileyim.
Sineksiz tatiller dileyim size. Bundan sonra rahatsız etmesinler sizi. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.